Herkese mutlu günler arkadaşlar. Ee, yeni bir bahisçi doğuyor ya da bahisçi demeyelim de yeni bir analizci doğuyor diyelim. Ee, az maça oynamayı tercih eden, yaptığı tercihlerle de genelde başarım iyidir ama tabii böyle söylemek de herkes söylüyor. Herkes başarılıyım diyor. Görelim. Yapacağız yani, göreceğiz. Böyle direkt söyleyince de aa bu çok iyiymiş falan de kimse demez. Ama tarzımı söyleyeyim. Az maç oynamak her zaman benim için daha iyidir. Genelde iki maç oynarım ama e, bültenin yoğunluğuna veya güzel maçlar olması durumuna göre üç maçta oynarım. Ama üç maçı hiçbir zaman geçmeyeceğim. Yani cumartesi günü olsa bile üç yüz otuz üç yüz elli maç olsa bile en fazla burada üç maç paylaşırım ben. İşte başarılı mıyız değil miyiz? Ona göre de zaten görürüz. Kanal büyür veya büyümez. Ben şöyle ufaktan başlayayım dedim. Yine herkes gibi Maçkolik'ten bir ekran kaydı yaparak başlıyorum. Bakarız, belki değiştiririz, değişmeyiz artık duruma göre. Evet, ben o zaman kısaca şimdi ilk video olduğu için de biraz heyecanlıyım. Ee, bir an önce vereyim maçlarımı. Sonrasını yarın değerlendiririz bir sonraki videoda. Ama düzenli olarak her güne ben maç olma durumuna göre tabii, e, paylaşmayı düşünüyorum. İlk maç Augsburg Hoffenheim. Arkadaşlar Almanya Ligi ve benim çok sevdiğim bir ligdir. Baktım maçlara da günün en mantıklı karşılıklı gol var seçimi bu geldi. Onun için, e, Augsburg Hoffenheim'a karşılıklı gol var tercihini söylüyorum. En mantıklı gelen tercih oydu benim için. E, büyük bir ihtimalle rahat gelmesi lazım ilk yarıdan. E, ikinci maçımız benim en sevdiğim liglerden biri İsveç Ligi. İsveç Ligi'nin geçen yılki şampiyonu Djurgården Örebro ile oynuyor. Yani hiç düşünmeye de gerek olduğunu şey yapmıyorum. Djurgården'ın bu maçı çok çok rahat yeneceğini düşünüyorum. Yani çok rahat deyince de üç dört gol atmaz ama iki sıfır gibi bir skorla temiz bir şekilde yeneceğini düşünüyorum. Onun için Djurgården'a maç sonucu bir diyorum. Ve benim bu yılki şampiyonum, İsveç Ligi şampiyon takımım Elfsborg Hammarby maçında tabii ki Hammarby geçen yıl da çok takip ediyordum. Bu yılda güzel giriş yaptı ve benim bu yılki şampiyon adayım. Açık ve net direkt. Elfsborg Hammarby maçına Hammarby diyorum. Hammarby benim, e, bütün maçlarında, bütün oynadığı her gün kuponumda olacak takımdır. Şimdiden söyleyeyim. Bu maça da maç sonucu iki diyorum. E, çok güzel bir kupon olduğunu düşünüyorum ben. Kolay kolay da yatacağını düşünmüyorum.
Augsburg Hoffenheim karşılıklı gol var. Djurgården Örebro maç sonucu bir. Elfsborg Hammarby maç sonucu iki. Kuponumuz böyledir arkadaşlar. İlk günün ilk günün kuponu umarım tutar. Heyecanımı biraz maruz görün. Kendinize iyi bakın. Umarım beğenirsiniz. Takipte de kalırsınız. Bol şanslar.